Merhaba Elçi Haber izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte vatandaşlarımıza mutlu musunuz sorusunu soruyoruz. Hadi başlayalım. Mutlu musunuz?
Şu durumda hiç değilim.
Hangi durumda mesela?
Pandemi.
Pandemiden dolayı mı? Başka mutsuz olduğun yerler var mı?
Başka hiçbir şey yok.
Her şeyden mutlusun yani.
Pandemi dışında her şeyim yolunda çok şükür.
Evet. Siz Z kuşağısınız galiba.
Evet.
Sen?
Ben çok mutluyum.
<laughs> En mutlu sen misin?
<laughs> Yasak saati olmasa daha mutlu olabilirim.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet, çok.
Yasaklar bayağı kısıtlıyor herhalde. Merhaba arkadaşlar, mutlu musunuz?
Mutluyuz, LGS'den çıktık ve o sonunda bitti yani.
Evet, stresi attınız yani.
Aynen.
Var.
Genel bir mutluluk var. Yani mutluyum çünkü hani evren mutluluk veriyor insana.
Teşekkürler. Sen?
Güneşli günler.
Ben mutluyum ama Türkiye'de pek fazla mutluluğun olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Ne gibi mesela?
Ekonomik problemler çok fazla yaşanıyor ülkede.
Ya senin için peki ekonomik problemlerden kastın ne?
Ekonomik problemlerden kastım mesela işsizlik, onun üstünde doların vesaire yüksek olması vesaire. Bunlar çok etkiliyor bence ülkeyi.
Tamam, o zaman şöyle diyeyim. 2023'te zaten Z kuşağı o oyunu kullanacak. Öyle zaten belirlenecek.
Peki sen?
Bence yani iç üretim artmalı ve dışarıdan çok fazla dışarıya bağlılığı azaltmalıyız. Dışarıya bağlılık azaldığı zaman bence ekonomi daha düzelebilir.
Tamamdır. Teşekkürler. Mutlu musunuz?
Ülkede mutsuzum. Mutlu olmam için her ortamım var şahsen. Ama bu ülkede yaşadığım için çok mutsuzum.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Mutlu musunuz?
Ben değilim ya. Hayatta Türkiye'de yaşamak çok zor bence. Sence?
Bence de çok zor.
Neden?
Ya hangi ülkelere kıyasladığına göre zor diyorsun mesela?
Bütün ülkelere. <laughs> Bütün ülke zor abi, yaşayamıyoruz. Öldük biz ya.
Siz Z kuşağısınız bir de.
Biz en boktan şeyiz yani. En boktan kişiyiz.
Aynen.
Kişileriz.
Peki nelerden şikayetçisin ya?
Yaşam Abi evden dışarı çıkıyorum 50 lira gidiyor zaten. Yaşayamıyorum ki. Yok, yaşam yok. Olmaz böyle yaşam. Ya hangisinden bahsedeyim abi? Dolar olmuş 10 lira zaten.
Doğru doğru.
Euro olmuş 11 lira. Be vallahi içime doldum artık ya. Kaçacağım ülkeden.
Peki sen?
Ama ben de ya çoğunlukla benim gibi gençlerin hepsi aynı düşünüyor ama yani ülkede genel bir böyle gençlerin bunalmışlığı mevcut ama bilmiyorum ya hani
Peki koronaya bağlı mı bu sebep?
bence değil. Ya genel olarak ekonomiye bağlı olduğunu düşünüyorum ben.
Ya para yoksa mutluluk da yok gibi bir şey.
Yani Türkiye için öyle, evet.
Abi o gün Espark'ın orada birini gördüm. Aç. Adam çöpten yemek yiyordu ya. Vallahi insanlar yaşayamıyor. Herkes aç susuz. Vallahi dışarı çıksam 50 lira gidiyor zaten.
Sen yıllardır bu soruyu bekliyordun öyle.
Vallahi <laughs> bekliyordum. Abi zaten bir kahve olmuş 20 lira. Yemek yesek 15 lira. 10 liradan aşağı yemek yok. Normal bir insan yaşaması için en az cebinde 20 lira bulunması lazım. Ha bir de sigara içiyorsa hayatta yaşayamaz. Ölür ülkede.
<laughs> Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Oğlum da. Mutlu musunuz?
Şu andaki hayatımda mutlu değilim. Covid maaşına geçinen birisiyim ben. AVM'de çalışıyorum.
Burada AVM'de çalışıyorum. Aldığım maaş 1,5 milyar. Tamam mı? Ödemem 3,5 milyar. Bu yana gitsem icradan cezaevine atıyorlar. O yana gitsem sigortasız olduğum için kimse iş vermiyor.
Peki devletin verdiği işsizlik maaşlarından yararlandınız mı?
1,5 milyar alıyorum sadece işte değil mi ya? 1,5 milyar alıyorum. Şimdi işte çıkmadığım için çalışıyorum, 1,5 milyar alıyorum. Ama ödemem 3,5 milyar. Şimdi diyorum ki adama benim 45-40 milyar ödemem çıkmış, icra borcu çıkmış. Anladın mı? Diyorum ki kardeşim ben ödeyeceğim ama bunu ödeme imkanım zaten yok. Cezaevine gitsem buradaki çocuklarım aç kalacak. Evdeki çocuklarım aç kalacak.
Biraz daha devletten bu süreçte yardım bekliyorsunuz.
Yardım bekliyorum kardeşim. Çünkü şöyle diyeyim ben sana. Benim bu yoktan mı borç? Benim eşim ayrılalı 10 sene olmuş. 10 sene sonra bana dava açıyor. Böyle bir kanun var mı ya? Kağıtlar dosyalar elimde benim. Ben senden ayrılmadım. Ben bir şey istemiyorum diye dava açıyor. 10 sene sonra bana diyor ki tekrar ben senden tazminat davası açacağım diye dava açıyor bana. Var mı böyle bir kanun? Ama işte oluyor. Ben buradaki çoluğumun çocuğuma kıyayım. Hangi birine kıyayım bana bir yol göstersin kimse.
Yani genel itibariyle Türkiye'nin şartlarından ve
İşte diyorum ki kardeşim anlatıyorum ya. Benim ödemem 1,5 milyar, aldığım maaş 1,5 milyar. Her ay ödemem benim. Mutlak masraf var ya 3,5 milyar. Mutlak masraf hariç daha. Mutlak masraf hariç 3,5 milyar ödemem benim. İcra ile beraber. Geçen ben maaş aldım. Normal maaş aldım. 3 milyar, 2 milyar 150 milyon lira. Elime geçen 300 lira. 300 lira para geçtim. 300 lira geçim olur mu soruyorum ben size. 1 milyar 100 milyon kredim var. Konut aldım. Ev aldım. Ev almasam kira vereceğim 1 milyar. Doğru mu?
Doğru.
Ondan sonra 1,5 milyar para kalıyor geriye. 1 milyar 3 milyon benden nafakayla şey kesmişler. İcra borcu kesmişler. Ben hangi birinin içinden çıkacağım? Ben buradaki çoluğum çocuğum ne yiyecek? Fatma benden ayrılalı 10 yıl olmuş. Ha bugün ayrılsa amenna. Doğru mu kardeşim? Ya bu kadın şeylerin şey bulsunlar. Yani bu nafaka davasına bir çözüm bulsunlar.
Tamam.
Yani ben bir kavga yapsam kadına cinayet. Ve kadına vursam yine suçluyum. Kadına bir şey yapsam.
Aman abi kadına da vurma <laughs> yani.
Ha işte suçluyum yani suçluyum.
Aman dikkat.
Onun için suçlu oluyoruz.
Evet.
Ama ne yapacağım bunları bunları? Ya kendime kıyacağım ya çoluğuma şuna kıyacağım bunları bunları.
Tamam. Mutlu musunuz?
Teşekkür ederim, mutluyum.
Sağ olun, teşekkürler.
Yo, değilim.
Peki neden?
Nasıl mutlu olayım oğlum? Taksi tutacak param yok. Bu bütün Türkiye'de dünyada öyle ama. Doktor raporu olmadan tramvaya binemiyorum. Ondan sonra evden çıkamıyorum. Bu
Daha devamı da gelir diyorsunuz yani. <laughs> Sağ olun, teşekkürler efendim. Aynen. Merhabalar, mutlu musunuz?
Evet.
Siz?
Evet.
Siz?
Hayır.
Neden?
Söylemek istemiyorum.
Tamamdır, teşekkürler.
Mutlu bir aileye sahibim. Ben mutluysam ailem de mutlu.
Teşekkürler efendim, iyi günler, sağ olun. Soruyorum.
Evet, mutluyum.
Merhaba arkadaşlar, mutlu musunuz?
Evet, çok mutluyum.
Peki sen?
Evet.
Neden mutlusun?
Çünkü çok sevdiğim birisiyle tanışacağım. Hani ünlü biri.
Kimle ünlü birisi kim?
Bilmiyorum.
Peki kimle tanışacaksın?
Söyleyeyim mi? Ece ve Eda çifti.
Ha, bir çift.
Evet. Evet.
Sen?
Evet, aynı.
Aynı mı? Tamam. Teşekkürler, sağ olun. Arkadaşlar mutlu musunuz?
Yok, değilim yani.
Peki neden mutlu değilsin?
Neden mutlu olayım? Bir sebep yok mutlu olmam.
Felsefe cevabı gibi bir şey oldu herhalde. <laughs>
Yok. Öyle genel yani mutlu olmam için sebepler.
Peki sen?
Değilim.
Peki neden mutlu değilsin?
Akademik hayatım berbat gidiyor.
Akademik hayatında bölümün ne peki?
Hayatım yok yani direkt. Yok, hayatsızım şu an.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Mutluyum abi.
Peki mutluluk sebebin nedir?
Mutluluk sebebi hayatta her şeyin yolunda gitmesi şu an.
İyi, güzelmiş yani. <laughs> Senin için sevindim. Siz Z kuşağısınız değil mi?
Aynen.
Merhaba, mutlu musun?
Hayır.
Peki neden mutlu değilsin?
Çünkü üniversite öğrencisiyim. 5 aylık bir eğitimle bitti. Şu an inşaatta çalışıyorum.
Yani genel itibariyle o yüzden şikayetçisin yani. Merhabalar, mutlu musunuz?
Genel olarak mutluyum ancak geleceğimi düşündüğüm zaman bazı endişelerim olduğu için çok da mutlu olduğum söylenemez.
Ne gibi endişeler? Eğitime yönelik mi, ekonomiye yönelik mi?
Her ikisi de. Şu an baktığımız zaman üniversite mezunlarının çoğu iş bulamıyor ve çoğunluğu işsiz kalıyor. Ben de hani İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümü öğrencisiyim ve mezun olduğumda ne yapacağım hakkında çok bir fikrim yok açıkçası. Çok imkan sunulmuyor. O yüzden endişelerim var tabii ki. Beni mutlu eden şeyler mesela kitap okumak ama bir işte kitap evine girdiğim zaman 3 kitap aldığım zaman fiyatı 150 lira oluyor ve hani bu beni açıkçası çok üzüyor. Çünkü kitap okumak hani birçok insanın ihtiyacı olan bir şey ve gerekli olan bir şey. Bunun fiyatı çok yüksek olduğu zaman birçok kişi bunu almak istemiyor. Hani kütüphanelerden alınabilir ama insanlar kendi evinde kişisel kütüphanesi olsun istiyor. O yüzden beni mutlu eden şeyler kitap okumak ancak o da birazcık zor.
Ekonomiye bağlı olarak biraz imkansız gözüküyor. Ne tarz kitaplar okuyorsun genelde?
Ben genelde dünya klasikleri okumayı seviyorum. Genelde o tarz kitapları okuyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim bizle röportaj yaptığın için. Elçi Haber'i de takip etmeyi unutma.